Çekerek ölmek istemeyen bütün öğrenciler için yasaktır. Teşekkür ederim.
Adınızı söylediğimde buraya geleceksiniz. Başınıza seçici şapkayı yerleştireceğim. Ve bölümlere ayrılacaksınız. Hermione Granger.
Oyo. Tamam, sakin ol.
İnan bana bu kız çok zeki.
Hmm, pekala. Hmm. Evet, tamam. Gryffindor!
Draco Malfoy.
Slytherin!
Slytherin olup da yoldan sapmayan bir tek sihirbaz yoktur.
Susan Bones.
Harry, ne oldu? Hiçbir şey.
Seni nereye seçeyim?
Hiçbir şey, iyiyim.
Hmm, bir bakalım. Buldum! Hufflepuff!
Ronald Weasley.
Ha! Bir Weasley daha. Seni nereye koyacağımı biliyorum. Gryffindor!
Harry Potter.
Hmm, çok zor. Çok çok zor. Çok cesur olduğunu görüyorum. Zekası da fena değil. Yetenekli de. O evet ve kendini kanıtlama arzusu. Peki seni ne yapacağız?
Slytherin olmasın. Lütfen Slytherin olmasın.
Slytherin olmasın ha? Emin misin? Biliyorsun harika olabilirsin. Her şey burada kafanın içinde. Ve yükselirken Slytherin'in sana yardım edeceğinden hiç şüphe yok. Hayır mı?
Hayır lütfen. Lütfen Slytherin olmasın.
Evet, bu kadar eminsen o zaman... Gryffindor!
Çok iyi.
Lütfen dikkat.
Ve ziyafet başlasın.
Vay canına.
Ben bir melezim. Babam bir muggle, annem ise büyücü. Öğrendiği zaman babam için büyük bir şok olmuş.
Baksana Percy. Profesör Quirrell'la konuşan öğretmen kim?
Aa, o Profesör Snape, Slytherin bölüm başkanı.
Ne öğretiyor?
İksirler. Ama herkes en çok kara büyüyü sevdiğini biliyor. Quirrell'ın yerini kapmaya çalışıyor.